Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlarım iki yüz elli yedinci bölüm ile karşınızdayım. Bugün de söz verdiğim gibi iki tane yeni site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartısı olarak deneme bonusu veriyor. Bir tanesi elli T L, diğeri ise üç yüz T L veriyor. Hemen ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz nakit elli T L deneme bonusu veriyor. Bu sitenin güncel adresi yüz altmış, bir sonraki adresi de iki yüz bir olacakmış. Birazdan sitenin ismini de söyleyeceğim. Bu deneme bonusu ile ister spor, ister slot, isterseniz de canlı kazinoda bahis alabiliyor musunuz arkadaşlar? Bonusu bonus talep menüsünden talep edeceksiniz. I P bağlantınız yoksa otomatik olarak deneme bonusu geliyor arkadaşlar. Birazdan nasıl talep edeceğinizi de göstereceğim. Bonusun hiçbir çevrim ya da oran şartı yok dostlarım. Free spin satın alımı da serbestmiş. Sadece miktarı bin T L yapmanızı istiyorlar. Eğer başarabilirseniz de yatırım şartsız olarak iki yüz T L çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız hemen görelim. Çok basit bir yolunu göstereceğim arkadaşlar. Üyeliğinizi tamamlıyorsunuz. Ana sayfada üst tarafta bulunan menüyü sağa doğru kaydırıyorsunuz. Ardından karşınıza bonus talep menüsü çıkıyor arkadaşlar. Ona tıklayıp açılan sayfada üst tarafa kullanıcı adınızı, alt tarafa ise deneme bonusunu işaretleyip talebinizi iletiyorsunuz. Eğer adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi gibi bilgileri doğru bir şekilde kayıt ettiyseniz ve I P bağlantınız yoksa deneme bonusu on on beş saniye sonra hesabınıza geliyor. Sitenin adı Maxim Royal Bet. Ekranın ortasına da sitenin adını söylediğim anda sitenin ismini yazdım arkadaşlar. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar rica ediyorum, siteyi bilmiyorsanız beğeni atar mısınız? Son günlerde çok güzel bir ivme yakaladık. Her gün yeni siteler paylaşıyorum. Çünkü siz de emeğime karşılık beğeni atıyorsunuz. Güzel beğeni geldiği sürece söz veriyorum yeni siteler paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kazan kazan, ben emeğimin karşılığını alıyorum. Siz de daha güzel, daha yeni siteler görüyorsunuz. Lütfen beğeni atmadan geçmeyin. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Dostlarım ikinci sitemiz üç yüz free spin ya da üç yüz free bet deneme bonusu veriyor. Bu siteyi dün Telegram'a bir arkadaş gönderdi. Telegram'daki arkadaşlar deneme bonusunu aldığı için paylaşıyorum. Normalde ben canlı yardımdan bonus veren siteleri paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yoğunluk olur olmaz deneme bonusunu kaldırdık diyorlar. Dün Telegram'da gördüğüm kadarıyla birçok arkadaş bonusu aldığı için bugün paylaşmak istedim. Videoyu yüklemeden iki saat önce canlı yardıma bağlanıp bonusun aktif olup olmadığını da sordum. Onun da ekran görüntüsünü paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz free spin ile bakiyenizi bin beş yüz T L yaparsanız iki yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Spor bonusu alırsanız da üç bin T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da üç yüz T L çekebiliyorsunuz. Site hakkında çok fazla derinlemesine bilgi vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü her an bonusu kaldırabilirler. O yüzden de detaylıca anlatmak istemiyorum. Bonusu canlı yardımdan alıyorsunuz. Biraz önce de söylediğim gibi. Dostlarım videoyu paylaşınca canlı yardımda eminim yoğunluk olacaktır. Umarım sorunsuz bir şekilde bonusu alabilirsiniz. Sitenin adı Casino Aktif. Güncel adresi de yüz on iki. Dostlarım yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.